Merhaba arkadaşlar, beni tuhaf görüyorsunuz biliyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar, bugün ben yanında video çekeyim.
Altın gözlük. Şimdi gidiyoruz. Bugün artık özel yaz bölümleri, yani yaz bölümleri çekeceğiz videoları.
Gel.
Yaz oldu mu şey yapacağız. Özel videolar çekeceğiz.
Gel kanka, o aşağıya düştü.
Şimdi arkadaşlar bugün 26 derece.
Ulan konuşmayacak.
Gördüğünüz gibi şey
İyi fikrim var. Giderken de telefonlar aldı da video çekin. He, öyle yapacağız.
çıktı işte.
Su içinde de.
Yaz bölümü, yaz özel special yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi de ne yapacağız?
Yakın.
Dur, şarjım bitecekti.
Benim
Evet arkadaşlar, işte gidiyoruz, gidiyoruz.
yoksa vlog mu yani?
Yükseliyor, yükseliyor.
Vlog, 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 vlog ne var?
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu denizi çok seviyorsunuz, biliyoruz.
Vlog vlog, vlog. Neyse.
Arkadaşlar şey, bir de gözümde el görüyorsunuz.
Görürsünüz kulaklığımın. Ya oğlum içerisinde ya Monster ikinci bölümü gelmiş. Bakabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Neyse, bir saat olmuş mu?
Oradaki benim evim ha.
Oha, bir saat geçti. Bir saat olmuş.
Sonra da geliyorum. Kwa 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 kwa.
Bayağı küçük olmuş. Neyse sonra.
Kwa kwa.
Sizi öyle sanmayın.
Kwa kwa kwa.
Abone olmayı unutmayın. Like paylaşın. Like Yıldız. Selam arkadaşlar. Çok istediğiniz birçok bölümü de gelecek.
Ya da böyle.
Akıllı mesela
Evet, elim bu gözlüğü sevdiyseniz internetten falan alabilirsiniz. Tabii ki de tişörtümüzü check out yapın. Lütfen sevdiyseniz. Evet, şimdi kısa karışık diyoruz.
tişörtler yapılacak ha.
Yapılacak tabii.
Yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar sevdiyseniz gerçekten.
Evet, yapacağız.
Ha, bunu unutmayın. Her gün Yigito Productions deyin.
Ben bir şey daha buldum. Lavabo yapabiliyorlardı. Lavabo.